Merhabalar, bu videomuzda Bulunet Restoran versiyon 2 Pro'da Getir Yemek entegrasyonu nasıl çalışır onun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şifremizle giriş yapıp paket servis yönetim paneline ulaşıyoruz. Panelimiz açıldıktan sonra burada yapmamız gereken ilk işlem entegrasyon ayarları, Getir Yemek ikonlarının karşısında yer alan aç butonlarına tıklayıp yenile deyip kapatıyoruz. Şu anda restoranımız Getir Yemek platformundan sipariş alımı için uygun vaziyete geldi. Ekranda görmüş olduğunuz gibi diğer platformlardan deneme amaçlı vermiş olduğumuz siparişler gözüküyor. Süreci daha iyi takip edebilmemiz için ekrana yazıcımızın görüntüsünü paylaştık. Siparişimizi oluşturuyoruz. Rastgele bir sipariş oluşturdum. Sepete gidiyorum. Ödememi seçiyorum. Online olarak ödeyeceğimi söyledim. Siparişimi veriyorum. İşlemimiz tamamlandı. Panelimize geri döndüğümüzde görüldüğü gibi yazıcımızdan fişimiz çıktı ve bilgisayarımızdan bildirim sesimizi aldık. Buradan dilersek siparişimizle ilgili detayları görebiliyoruz. Aynı zamanda müşteri ile ilgili detaylar da panelde yer almakta. Dilerseniz gelmiş olan siparişi öncelikle nasıl iptal edebileceğimiz hakkında bilgi verelim. Siparişimizin üzerine tıklıyoruz. Red iptal butonuna tıkladım. Çıkan soruya evet deyip bize iptal sebebi soruyor. Tamamlıyoruz. Bu şekilde iptal gerçekleşmiş oldu. Ve bu durum Getir Yemek platformuna iletilmiş oldu. Şimdi sürece devam etmek için yeni bir sipariş oluşturuyorum. Rastgele siparişimi oluşturuyorum. Sepete gidiyorum. Ödeme şeklimi seçeceğim. Bu sefer kapıda nakit seçeneği seçip sepetimi onaylayacağım. Siparişimizi verdik. Panelimize geri dönüş sağlıyoruz. Siparişimizin gelmesi duruma göre 30 saniye kadar sürebiliyor.
Görüldüğü gibi bilgisayarımız otomatik fişini yazdırdı ve aynı zamanda bildirim sesini verdi. Yapmış olduğumuz ayarlara bağlı olarak siparişimizin otomatik onaylamasını sağladık. Dilersek manuel onaylama sistemini devreye alabiliriz. Siparişimiz geldiğinde siparişin üzerine tıklayıp onayladığımız zaman onaylayıp fişini yazdıracaktır. Şu anda örnekte otomatik onaylama sistemi devrede olduğu için o şekilde devam edelim. Buradan siparişimizin detayını görebiliriz. Ödeme şekli, ödeme tutarı, hangi platformdan geldiği ve müşteriyle ilgili telefon ve adres bilgilerine ulaşabiliyoruz. Gelen siparişimizin mutfak tarafından hazır olduğunu varsayarak müşteriye nasıl ulaştıracağımız hakkında bilgi vereyim. Öncelikle gönderilecek alanından göndere tıklıyoruz. İlgili siparişimizi seçiyoruz. Tamamlama butonuna tıkladığımızda ilgili kuryeyi soruyor. Hangi kuryenin siparişi götüreceğini seçtikten sonra siparişimiz yola çıkmış oldu. Şu anda siparişimiz yola çıktı ve gönderilecek bölümünden eksildi. Gönderilen alana düşmüş oldu siparişimiz. Şu anda gönderilen alandaki siparişler gördüğünüz gibi yola çıktı olarak işaretlendi. Dışarıdaki siparişlerimiz olmuş oluyor. Şimdi siparişimizin teslim edildiğini varsayarak kuryemizin dönüşünü yapalım. Dönüş yap butonuna tıkladım. Siparişimi seçiyorum. Tamamlaya tıkladım. Siparişimizin dönüşü yapıldı ve tamamlanan bölümüne aktarılmış oldu. Gördüğünüz gibi durumu teslim edildi olarak değişmiş oldu. Kurye kasasını kontrol ettiğimizde siparişin toplam tutarının hesaba yansıtılmış olduğunu görüyoruz. Dilerseniz daha önce oluşturmuş olduğumuz deneme siparişlerini de yola çıkaralım. Gönderilecek alana tıkladım. Gönder butonuna tıklıyorum. Ardından siparişimi seçiyorum. Hangi siparişler birbiriyle uyumluysa çoklu seçim yapılabilir. Siparişi seçtikten sonra tamamlaya tıkladım. Hangi kuryemizin siparişi alacağı soruluyor. Seçtim kuryemi. Şu anda 4 tane siparişimizi yola çıkarmış olduk ve gönderilen alana düşmüş oldu. Dilersek diğer siparişlerimizi de yola çıkaralım. Göndere tıkladım. Hepsini birden seçebiliriz. Eğer ki gitmesini istemediğimiz bir sipariş olursa aradan seçimi kaldırabiliriz. Bu seferlik tüm siparişlerimizi gönderelim.
Tamamladım. Bu sefer Ayşe Uğur kuryemiz gitsin. Gördüğünüz gibi gönderilecek alanında herhangi bir siparişimiz kalmadı ve bütün siparişlerimizin gönderilmiş olduğu alana iletilmiş olduğunu gördük. Dilerseniz hepsi alanından siparişlerimizin genel durumu hakkında bilgi alabiliyoruz. Hangi siparişimiz teslim edildi, hangi siparişimiz yola çıktı, hangi siparişimiz hazırlanıyor, hangisi iptal edildi gibi bilgiler yer almakta. Tamamlanan bölümüne sadece siparişi sorunsuz bir şekilde tamamladığımız siparişler aktarılmakta. Dilerseniz şu anda göndermiş olduğumuz bütün siparişlerin dönüşünü yapalım. Gönderilen alana tıklıyoruz. Dönüş yap diyoruz. Tüm siparişlerimizi seçip tek seferde hepsinin dönüşünü yapabiliriz. Görüldüğü gibi şu anda gönderilecek, gönderilen alanında herhangi bir siparişimiz kalmadı ve bütün siparişlerimizin tamamlandığı alanına aktarılmış olduğunu gördük. Buradan dilerseniz kurye hesaplarını inceleyelim. Kurye kasasına tıklıyoruz. Hangi kuryemizde ne kadar ödeme olduğunu buradan takip edebiliriz. İptal edilen siparişler bölümüne tıkladığımız zaman burada gün içerisinde iptal olmuş olan siparişlerimiz yer almakta. Burada iptal edilen siparişlerin tutarları kuryelerin hesabından düşülüyor. Müşterimiz arayıp telefon ile siparişi hakkında bilgi almak istediği zaman nasıl bir yol izleyebiliriz onu inceleyelim. Yeni bir çağrı oluşturduk. Yeni sipariş al butonunun yanında yer alan sipariş durumu butonuna tıklıyoruz. Butona tıkladığımızda müşterimizin telefon numarası arama alanına iletilmiş oluyor. Hepsi butonuna tıklıyoruz ve siparişimizin ne durumda olduğunu buradan görebiliyoruz. Örneğin mevcut siparişimizde siparişin durumu yola çıktı olarak, yani kuryede olarak gözükmekte. Buradan dilerseniz müşterimizin adını da yazabiliriz. İlgili müşterimize ait siparişler yer alıyor. Buraya adres de yazabiliriz. Bu şekilde bir yol izlenebilir. Bu özellik listemizin çok kalabalık olduğu durumlarda siparişi bulmamızda oldukça bize yardımcı olacaktır. Herhangi bir siparişimizin ödeme türü değiştiğinde nasıl bir yol izleyebiliriz? Onun hakkında bilgi vereyim. Siparişimizin üzerine tıklıyoruz. Parçalı ödeme butonuna tıkladım. Müşteri tarafından iletilmiş olan ödeme şeklini öncelikle siliyorum. Burada 112 TL'lik bir tutar var. Bu siparişin 50 TL'si nakit, geri kalan 62 TL otomatik hesaplanıyor. Onu da ticket kartla aldığımızı farz ediyorum ve siparişimizi tamamlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken husus siparişimizin dönüşünün yapılmış olması gerekiyor.
Bulunet Restoran V2 Pro'da kuryeden hesap almak için saatlerce bilgisayar başında hesap yapmanıza gerek yok. Öncelikle kurye kasasına tıklıyoruz. Kuryemizin isminin üzerine tıkladığımızda kuryemizde ödeme şekline göre ne kadar tutar var görüyoruz. Burada da toplamı görülüyor. Burada yapmamız gereken tek işlem ödemeleri aldıktan sonra aktara tıklıyoruz. Tamamla diyoruz. Şu anda bu kuryemizin hesabı alındı ve kasa 1'e işledi. Aynı şeyi diğer kuryemiz için de yapabiliriz. Ödemelerimizi aldık. Ödeme türüne göre bakiye aktara tıkladım. Tamamladım. Diğer bir kuryemizde vardiyadan çıktığını farz ediyorum. Toplamını görüyoruz. Bakiye aktara tıkladım. Tamamladım. Gördüğünüz gibi kuryedeki bütün ödemeler kasa 1'de toplanmış oldu. Kasa 1'e tıkladığımızda da burada genel toplamı görüyoruz. Bakiye aktar diyoruz. En son yapılması gereken işlem kasa 1'e aktarıyoruz. Çünkü bütün ödemeleri kasa 1'e aktardıktan sonra hesap kontrolümüzü yaptıktan sonra bakiye aktara tıklıyoruz. Tamamlıyoruz. Ardından girip gün sonu işlemimizi yönetim panelinden yapabiliriz. Gün sonu işlemi yaptığımız zaman buradaki bütün veriler sıfırlanır. Bir sonraki güne hazır duruma gelmiş olur. Videoyu kapatmadan önce ürün açma kapama işlemleri ve bölge açma kapama işlemlerini nereden yapacağımız hakkında size bilgi vereyim. Entegrasyon ayarlarına tıklıyoruz. Getir Yemek kontrol paneline tıkladığımızda Getir Yemeğin kontrol paneli otomatik açılmakta ve orada gerekli olan işlemleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda sipariş teslim süresini değiştirmek istediğimizde ise teslim süresi değiştire tıklıyoruz. Burada örnek olarak siparişlerimizi 60 dakika olarak değiştiriyoruz. Bu bilgi Yemek Sepeti, Getir Yemek, Restajet ve diğer platformların tamamına iletiliyor. Müşterilerimize biz bu siparişi size 60 dakika içerisinde gönderebiliriz bilgisini vermiş oluyoruz. Bulunet Restoran yazılımının diğer özelliklerini incelemek için de diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.